T R T bir ekranlarında izleyicilerle pazartesi akşamları buluşmakta olan Uyanış Büyük Selçuklu dizisinin setinde koronavirüs vakalarına rastlandı. Bugüne kadar çok başarılı bir performans sergileyen dizinin ekibinden bazı kişilerin virüse yakalandığı tespit edildi. Buğra Gülsoy, Ekin Koç, Hatice Şendil, Gürkan Uygun ve Sevda Erginci gibi önemli isimlerin kadrosunda yer aldığı dizinin çekimlerinin koronavirüs nedeniyle ertelendiği de T R T bir tarafından duyuruldu. Dizinin şimdiye kadar yirmi beş bölümü yayınlandı. Koronavirüs sorunu nedeniyle yirmi iki Mart Pazartesi akşamı yeni bölüm yayınlanamayacak. Dizi setinde kaç kişinin virüse yakalandığı net olarak ifade edilmedi, ancak yapılan açıklamada vakalar tespit edildiği belirtilerek, bazı kişilerin etkilendiğine vurgu yapıldı. Uyanış Büyük Selçuklu dizisi hayranları önümüzdeki hafta yeni bölümü izleyemeyecek. Bunun yerine T R T bir'de Cep Herkülü, Naim Süleymanoğlu isimli film yayınlanacak. Dizinin çekimlerinin bir hafta kadar yapılmayacağı, ekibe testler yapılmasının ardından sorun bulunmaz ise yeniden sete çıkılacağı belirtiliyor. T R T bir'de yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Dizi setlerimizde yapılan rutin taramalar sonucunda Uyanış, Büyük Selçuklu dizimizin setinde Covid on dokuz vakaları tespit edilmiştir. Karantinaya alınan set çalışanlarımızın sağlık durumları iyidir ve yakından takip edilmektedir. Yaşanan süreç dizi oyuncularımız ve tüm set çalışanlarımız ile paylaşılarak dizimizin çekimlerine beş gün süreyle ara verilmesi kararlaştırılmıştır. Bu zorunlu ara nedeniyle yirmi iki Mart iki bin yirmi bir Pazartesi günü Uyanış, Büyük Selçuklu'nun yeni bölümü yayınlanamayacaktır. Aynı gün ve saatte Cep Herkülü, Naim Süleymanoğlu filmi T V'de ilk kez T R T bir ekranında olacaktır. İzleyicilerimizin anlayış ve desteği için şimdiden teşekkür ederiz. Kamuoyuna saygılarımızla duyurulur.